Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün boru parkurundayız ve çok sevilen arabalarla bugün karşınızdayım. Şöyle görüyorsunuz. dört tane süper panelvanımız var. Karşıda kimler var biliyor musunuz? Tabii ki bugün kamyonlar bizlerle. Çok seviyorsunuz kamyonları diğer arabalarla karşılaştırmayı. Bugün süper kamyonlar versus süper panelvan arabalar yapacağız. Boru parkurunda yarışacaklar. Hemen kamyonlarımıza bir bakalım. Aksor'u getirmiştim bir önce Togg'larla yarışmada. Biliyorsun dağa tırmanma yapmıştık. Aksor'u bayağı seviyormuşsunuz. Çok istemişsiniz. Artık Aksor hep kalsın kalsın diye bayağı yorum vardı. Aksor artık bizlerle olacak arkadaşlar. Hemen burada Isuzu bizlerle. Devam ediyoruz. Ford Cargo var. Ve sonda ise B M C Fatih bizlerle. dört tane süper kamyonumuz var. dört tane de hemen karşıda panelvan arabamız bizleri bekliyor. Burada Renault Master, hemen arkasında Iveco Daily var. Şurada gördüğünüz Fiat Ducato ve burada ise Citroen Jumper bizlerle. Çok efsane bir kapışma olacağını düşünüyorum boru parkurunda. Önce örümcek panelvanlarla başlayacak. Sonra da Mercedes Aksor'u izleyeceğiz. Hazır mısınız? Efsane olacak arkadaşlar. Gerçekten çok iyi olacak. Siz bugün kamyonları mı yoksa panelvanları mı destekliyorsunuz? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Ve Renault Master şu an için boru parkuruna başladı. Abi boru parkuru bence kamyonlar için çok sıkıntılı bir parkur. Onu söyleyeyim sizlere. Bayağı zorlanacaklarını düşünüyorum. Aynı zamanda panelvanların da çok zorlanacağını düşünüyorum. Sakın kaydırma. Oo, az kalsın gidiyor örümcek, dikkat et. Abi az kalsın diskalifiye geliyordu. Son anda kurtardı diyebilirim. Yine hala abi bu araba niye bu kadar çok kaydırıyor? Bayağı sıkıntılı bir performans izliyoruz bence Renault Master'dan. Biraz fazla kaydırıyor araba. Tehlikeli hareketler yapıyor. Diskalifiye olma şansı var arkadaşlar. Haberiniz olsun, var yani. Biraz sıkıntılı gidiyor. Ve parkuru görüyorsunuz. En sonunda bir uçuş gelecek. Oradan uçtuktan sonra parkur bitmiş oluyor. Ama henüz bitmiş değil. Renault Master devam ediyor boru parkurunda performansını. Bugün süper kamyonlarımız ve süper panelvan arabalarımız yarışıyor boru parkurunda. Ve şu an Renault Master bizi biraz korkutuyor diyebilirim sizlere. Gerçekten sıkıntılı performans izliyoruz. Her an böyle diskalifiye olacakmış gibi geliyor arkadaşlar Renault Master. Ama bakalım göreceğiz. Dedim size ya. Abi o kadar belli oluyor ki örümcek ya.
Abi belli, gerçekten belli. Her an diskalifiye olacakmış gibi yarışıyordu ve de öyle oldu. Maalesef örümcek boru parkurunda başarısız oldu. Kaptanla devam ediyoruz. Bakalım Mercedes Axor neler yapacak arkadaşlar. Gerçekten Renault Master'ın diskalifiye olacağını anlamıştık değil mi? Belliydi abi diskalifiye olacağı. Bakalım şu an için Axor neler yapacak. Boru parkuru için zorlu bir araç arkadaşlar. Yani panelvanlar da çok zorlanacak. Onu anladınız ama kamyonlar için biraz daha zorlu bir parkur olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bakalım Axor neler yapacak. Şu an sol tarafa çok gittin. Çıkmalısın. Helal olsun sana. Abi vallahi helal olsun. Nasıl geçti oradan öyle? Kaptan. Abi diskalifiye sandım. Gerçekten diskalifiye geliyor sandım. Vallahi helal olsun. Orayı geçti ya. Ben size söyleyeyim mi? Bu kamyon bu parkuru bitirir. Gerçekten bitirir bu parkuru. Mercedes Axor izliyoruz arkadaşlar şu an için. Süper bir kamyonumuz. Allah. Allah, aşağı kayacak sandım yine. Çok iyi gidiyorsun. Size şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Renault Master'dan bence daha iyi gidiyor arkadaşlar bu kamyonumuz. Performansı cidden güzel ama tabii sonuç henüz belli değil. Sonucu görmemiz lazım arkadaşlar. Mercedes Axor. Hadi bakalım. Dikkat et kaptan. Buralar bayağı tehlikeli. Aslında boru parkurumuz zorlu bir parkurdur arkadaşlar. Çok basit gibi gelebilir ama cidden zorlanılan bir parkur. Tehlikeli bir parkur. Burada bayağı yavaş gitmelisin. Renault Master'ın hatasını unutma. Dön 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 dön. Ve artık buradan sonra diskalifiye gelmez arkadaşlar. Uçtuğunda parkur bitiyor zaten. Hiç sıkıntı yok ama bayağı bir zorlanıyor Mercedes. Abi Axor gücü ya. Helal olsun sana. Gerçekten zorlandı. Bazı hatalar yaptı. Diskalifiye olacak gibi oldu ama sonuç olarak ilk başarı süper kamyonlardan Aksor'dan geldi. Kaptanı tebrik ediyoruz ve şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Karşınızda Batman ve Iveco Daily var şimdi. Yine çok sevilen panelvan arabalardan, süper panelvanlardan bir tanesi. Bakalım ilk diskalifiye biliyorsunuz Renault Master'dan gelmişti. Umarım ikinci diskalifiye gelmez panelvanlardan. Durumlar çünkü gitgide kötü olabilir arkadaşlar. Panelvanların iki diskalifiye olması iyice durumları sıkıntıya sokabilir. O yüzden Iveco Daily yüksek ihtimalle e, bitirmesi, yani yüksek ihtimalle bu parkuru bitireceğini düşünüyorum öncelikle ve bitirmesi de şart gibi bir şey. Onu söyleyeyim sizlere. Iveco Daily gerçekten güzel panelvan arabalardan bir tanesi. Süper bir panelvan. Batman'in performansı nasıl olacak ben de bayağı merak ediyorum ama Çok da emin olamıyorum yine de. Ben bitireceğini düşünüyorum ama çok emin değilim sadece arkadaşlar. Şu an için oldukça başarılı gözüküyor Iveco Daily. Haydi bakalım, bugün efsane bir kapışmayla devam ediyoruz arkadaşlar. Süper kamyonlarımız süper panelvan arabalarla boru parkurunda yarışıyor. Bir önceki dediğim gibi Togg'larla yarıştırmıştık kamyonları. Video çok sevilmişti, çok fazla beğenilmişti, izlenmişti. Bu da yine aynı şekilde süper panelvanlarla aynı Togg'lar gibi efsane bir kapışma oluyor. Ve şu an için dikkat etmesi lazım Iveco Daily'nin son virajı döndü ve artık diskalifiye olma şansı yok arkadaşlar. Uçtuğunda biliyorsunuz ki parkur sona eriyor. Helal olsun sana be. Vallahi helal olsun abi. Çok güzel performanslar görmeye başladık arkadaşlar. Gerçekten güzel işler çıkıyor. Bir de buradan aşağı uçarsan işte bu kadar. Iveco Daily. Mercedes Axor'dan sonra bir de Panelvan'ın başarılı olması durumları biraz da olsa eşitledi arkadaşlar. Bakalım şimdi Isuzu N P R neler yapacak? Süpermen'le devam ediyoruz. Isuzu karşınızda yine çok sevilen kamyonlarımızdan bir tanesi. Dikkat et. Haydi bakalım. Abi bu parkuru Isuzu'nun yani bitirme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyebilirim sizlere. Rahatlıkla bitirecek arabalardan bir tanesi, kamyonlardan bir tanesi. Tabi burada Süpermen'in performansı çok önemli. O ne kadar iyi yarışırsa o kadar iyi performans gelir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Şu an için sağ tarafa dönüş yaptı. Devam ediyor. Arabayı görüyorsunuz. Kamyonumuz efsane bir kamyon. Gerçekten çok güzel kamyonlardan. Ülkemizin sevilen kamyonlarından bir tanesi. Efsane kamyonlardan, kamyonetlerden. Aşağı sakın. Aşağı sakın yapma bunu be. Abi işte bu hatayı diğer kamyonlar da yaptı biraz önce gördünüz. Ama onların performansı daha iyi olduğu için rahatlıkla kurtarıp aşağı düşmeden kendine gelip yola devam edebilmişti. Ama Isuzu N P R maalesef ama maalesef diskalifiye oldu arkadaşlar. Sırada Demir Adam ve Fiat Ducato var arkadaşlar. Yine çok sevilen panelvan arabalarımızdan bir tanesi. Şu an durumlar maalesef kamyonlar için kötü gidiyor arkadaşlar. Yani e, diskalifiye geldi. Önde gidiyor. Aslında kötü gidiyor demeyelim de yani aslında önde gidiyorken, çünkü panelvanlardan bir diskalifiye vardı. Çok güzel önde gidiyorken bir diskalifiye gelmesi Durumu eşitledi. Aslında önde gidiyordu kamyonlar. Şu an eşitlendiler arkadaşlar. Bakalım Fiat Ducato bugün neler yapacak boru parkurunda izleyeceğiz. Sakın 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 Isuzu'nun yaptığı hata, sakın yukarı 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 yukarı. İşte bu kurtardı. Bak Isuzu aynı hatayı yaptı. Boru parkurunda aşağı kaydı ve düştü, diskalifiye oldu. Ama Fiat Ducato güçlüydü ve kurtardı arkadaşlar. Şu an için devam ediyoruz. Demir Adam izliyorsunuz. Çok güzel bir panel van. Süper panel van arabalardan bir tanesi. Umarım performansı iyi olur. Parkuru bitirebilir ve Ducato'cular da mutlu olur. Hadi bakalım Demir Adam için like'lar gelsin arkadaşlar. Like'ları gönderin. Demir Adam'a destek olmak isterseniz, Ducato'ya destek olmak isterseniz like'ları, beğenileri gönderin gelsin bakayım. Hadi geldi artık abi. Bakın sizin like'larınız sayesinde Ducato'nun performansı Demir Adam'la bugün gerçekten çok ama çok iyiydi. Helal olsun diyorum be. Gerçekten helal olsun panelvanlarımıza ve tabii kamyonlara da helal olsun. İkisi de çok iyi gidiyor ama şu an durumlar biraz panelvanlardan yana gibi gözüküyor. İki panelvana karşılık sadece bir kamyon bugün parkuru tamamladı. Sırada Baldi var. Baldi de yine bugün çok kritik performanslardan birini gösterecek Ford Cargo ile arkadaşlar. Biliyorsunuz şu an diskalifiye oranı birazcık sıkıntıda. Yani Ford Cargo'nun kesin bu parkuru bitirebilmesi lazım. Eğer bitiremezse panelvanlar öne geçecek arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli bir performans bekliyorum ben Baldi'den bugün Ford Cargo ile. Bugün tüm kamyonlarımız, kamyonlarımız yüklü arkadaşlar. Arkalarında hepsinde farklı farklı. Bunda saman var. Diğerinde ne bileyim e, meyve falan vardı. Gördüğünüz Aksor'da falan. Hepsi yüklü. Hepsinde bir şeyler var gördüğünüz gibi. O yüzden daha da çok dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yavaş dön. Güzel. Abi Ford Cargo ya. Abi Ford Cargo bu parkuru bitirecektir arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Baldi'ye desteklemeyi unutmayın. Baldi için beğenileri, like'ları gönderin arkadaşlar. Ve Ford Cargo efsane bir araç. Çok güzel bir süper kamyon. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Şu an yukarı doğru tırmanıyor. Manzara efsane yalnız. Aman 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 manzarayı bırak abi. Aşağı düşme Baldi. Baldi dikkat. Artık son dönüşler. Yavaş yavaş yavaş. Dikkat abi. Dikkat dikkat dikkat. Bak çok sağa yatırıyorsun kamyonu, devrilecek ha. Baldi dikkat dostum. Çok sağa yatırma. Ortadan gitmeye çalış. Ortadan gitmeye çalış. Evet.
Beni dinleyen olursa parkuru bitirir arkadaşlar. Dinlemeyen olursa da maalesef diskalifiye oluyor. Ve Ford Cargo ve Baldi bugün başarılı oldu. <laughs> Şuna bakın, kamyonun uçtuğunu görmedim demeyin artık. Çok sağlam bir uçuş. Gerçekten çok güzeldi. Helal olsun diyorum. Abi şu ana kadar ikişer başarı gördük arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani iki kamyon bitirdi, iki tane de panelvan arabamız parkuru başarıyla tamamladı. Bakalım şimdi sanırım son panelvan arabamızı izleyeceğiz. Son panelvan arabamız parkuru bakalım tamamlayabilecek. Evet, Recep abi Citroen Jumper'la bizi bekliyor. Abi araba çok yeni bir araba arkadaşlar. Çok yeni bir panelvan. Süper bir panelvan. Hepinizin sevdiği, bildiği panelvanlardan bir tanesi. Bugün parkurda yüksek ihtimalle başarıya ulaşacağını düşündüğüm arabalardan biri. Umarım parkuru bitirebilir. İyi iş çıkartabilir. Yaparsa çok güzel olur. Yapamazsa artık bilmiyorum, bakacağız. Yani bitirmesi yüzde yüz gerekli arkadaşlar. Çünkü bitiremezse diskalifiye olur ve kamyonlar için büyük bir fırsat olur. Eğer B M C Fatih parkuru bitirirse kamyonlar kazanır. Citroen Jumper of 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 kaydırıyordu. Vallahi kaydırıyordu ama iyi tutundu Citroen Jumper yola, şu an için devam ediyor performansına. Bakalım neler olacak. Çok fena bir araba Citroen Jumper. Çok dikkat etmesi lazım. Şu an dönüşünü yapıyor. Dikkatli ve kontrollü bir performans izliyoruz. Biraz tehlikeli ufak ufak ama genel olarak Citroen Jumper bugün iyi iş çıkartıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Zaten performansından da anlıyorsunuzdur. Ve Citroen Jumper geliyor. Sıkı tutunun. İşte bu kadar. Bir de takla at Recep abi. At abi, korkma. At at at. Helal olsun sana be. İşte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten performansların en iyilerinden bir tanesini Recep abiyle gördük bugün. Toplamda üç panelvan arabanın performansı başarılıydı. Sadece biliyorsunuz ki Renault Master diskalifiye oldu. Örümcek kullanmıştı sanırım ve iki kamyon başarılı. Şimdi sırada son arabamız, son kamyonumuz B M C Fatih var. Evet, Thor'la son kamyonumuz B M C Fatih'i izliyoruz şu an için arkadaşlar. Çok önemli bir performans, çok önemli bir görev var şu an Thor'da. Ya bu parkuru bitiremezse kamyonlar kaybedecek arkadaşlar. Kesinlikle başarıya ulaşması lazım. Araç bayağı titriyor. İnanılmaz zorlanıyor, anlayabiliyorsunuzdur. Abi çok tehlikeli ya. Şu an B M C Fatih için aşırı zor bir görev. Thor için aşırı zor bir görev. Bu parkuru bitirmesi lazım beraberlik için. Yoksa panelvanlar kazanacak arkadaşlar kamyonlara karşı. Ama ben Thor'a her zamanki gibi güveniyorum. Tüm kahramanlarımız olduğu gibi. Tabi B M C Fatih de çok önemli kamyonumuz.
Dön abi. Güzel döndü. Helal olsun sana be M C Fatih. Mükemmel bir kamyon be. Gerçekten mükemmel bir kamyon. Tekrardan buradan da geçti. Devam ediyor. Abi kamyon çok titriyor ya. Vallahi diskalifiye olacak. Bir an lastik patlayıp aşağı falan düşecek diye korkuyorum. Umarım düşündüğüm gibi olmaz. B M C Fatih parkuru bitirir. Süper kamyonumuz. Çok sevdiğiniz bir kamyon arkadaşlar, biliyorum. Umarım bitirebilir. Şu an için abi yavaş yavaş dönüşler geliyor. Çok kontrollü ve dikkatli gitmesi lazım arkadaşlar Thor'un. Burası bayağı tehlikeli. Çünkü aşağı iniş, kontrolden çıkabiliyor araç. B M C Fatih kaydırma. Kaydırma. Abi aynı şeyi söyledim ya. Abi söylemeden, söylemesem tamam ama söyledim arkadaşlar. Thor dostum dinle ya. Abi aynısını Renault Master'da yaptı. Bakın Renault Master tam olarak burada gördüğünüz gibi. Maalesef aynı hatayı Thor da yaptı. Ve bugün Thor da diskalifiye oldu arkadaşlar. Vay vay vay. Durumlar sıkıntılı oldu. Kahramanlarımız çok iyi yarıştı. Ama bugün üç panelvana karşılık iki kamyon parkuru bitirerek boru parkurunda başarıya ulaştı. Ve kazananlar bugün süper panelvan arabalar arkadaşlar. Devam edeceğiz bu serilere. Farklı kamyonları getirmeyi düşünüyorum. İstediğiniz kamyonlar varsa yazın yorumlara. Onları da getirmeye çalışacağım sizin için. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.